Bismillahirrahmanirrahim. İslam şartı beştir. Bir, namaz kılmak. İki, oruç tutmak. Üç, hacca gitmek. Dört, zekat vermek. Beş, kelime-i şehadet getirmek. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve Resulullah. Allahu Ekber. Sübhaneke Allahümme ve hamdik ve tebareke esmük ve teala ceddük ve celle sanuk ve la ilahe gayrük. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser fesalli rabbike venhar inne şâni'eke huvel ebter. Bismillah. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim. Sırat ellezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin.